Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız?
Mali müşavirim tarafından.
Oo. Tam yerinden geliyoruz. Mali müşavirlerle ilgili. Teşekkür ediyoruz. Zahmet Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Bir araç daha var. Sağlık sertifikası vermezlerse çıkaramayacağız.
Şeyler sarartılmış mı, doğal sarartılmış?
Efendim? Sarartıyor Sayın Valim. Bunlar sarartılmış Sayın Valim.
Arkadaşlar biraz açık çalışalım.
O erkenciydi Sayın Valim. Onlar meyvedeydi. O küçük, onlar biraz daha erken. Onlar izinlerini verildi. 18'inde ihracat izni verildi Sayın Valim.
18'i başladı.
Bugün evet. Bunları tabii şey olarak sarartıyoruz.
Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Şeref verdiniz. Allah razı olsun.
Yani kazasız belasız, ondan sonra bol kazançlı iyi bir sezon geçer inşallah.
Sağ olun efendim. Buradayız efendim. Buradayız. Sayın Müdürüm. Sayın Müdürüm.
Yusuf gelsene, sen de üretici değil misin?
Ya hakikaten ya. Buradayız. Muhtar gelsene muhtar. Ali. Evet başkanım. Objektiflere bakalım lütfen, birilerini çağırmak.
Satsuma mandalinamızın malum her sene olduğu gibi bu senede bakanlığımız tarafından tabi bahçelere, araziye gidip Brix'i ölçülüyor. Şeker oranı Brix'i değerlerini bulduğu zaman bunun kesim tarihi ve ihraç tarihi verilmektedir bakanlığımız tarafından. Biz de bu sene Tarlalar, bahçeleri gezerken mandalina şeker oranı biriksi kıvamına geldikten sonra 14 Ekim kesim iznine ve 18 Ekim ihracatına izin verildi. Biz de bugün işte onun mutluluğunu yaşıyoruz. 18 Ekim. Bugün ilk ihracatımız Satsuma çekirdeksiz mandalinanın ilk ihracat tarihi 18 Ekim. Bugün ihracatına başladık ve ülkemize, üreticimize, ihracatçımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Geçen sene göre biraz erken. Bütün meyveler bu sene erken. 10-15 gün erkencilik var meyvelerde. Özellikle tabii bu iklime bağlı olan bir şey. Bu iklimde malum işte su sıkıntısı, havalar çok sıcak. Aslında kış iklimini yaşamamız lazım şu anda. Ekim ayındayız ama maalesef ki daha hala yaz havasında, yaz modunda yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de şöyle hem iklimin kış iklimine girmesi ve afetsiz şöyle bol yağmurlu günler diliyoruz. Hedefimiz geçen seneki ihracat rakamımız tabii Türkiye genelinde Satsuma özellikle mandalina 576 milyon dolar bir ihracat gerçekleştirmiştik. Bu sene de bunun 576 milyon doların üzerinde %10'luk bir artış bekliyoruz. İnşallah o artışı sağlarız. Rekolte geçen seneye bakarak %10 eksik. Tabii geçen sene çok anormal bir rekolte fazlalığı vardı. Bu sene gayet normal bir rekolte ve kalite de güzel. İnşallah bundan sonraki hayırlı pazarlarımız olsun iç piyasada, dış pazarda. İç sevkiyatımız tabii ki Makedonya'ya yaptık ve Polonya'ya yaptık. Ukrayna var. Tabii birçok arkadaşlarımız da ihracat yapıyor arkadaşlarımız. Herkesin belli bir müşteri potansiyeli var. O müşterilerine Avrupa'ya da var. Balkanlara var, Rusya'ya var. Tabii Türkiye genelinde bugün ihracat başladı. Çalıştığımız bütün ülkelere ihracat yapıyoruz. İzmir'den nereden baksanız gene bir 15 lira yakın bir ihracat gerçekleşiyor. Ama tabii baktığımız zaman Mersin, Çukurova, Antalya o bölgelerden de ister istemez ihracat çıkışları vardır. Mersin bizden biraz daha geç ama tabii ki ihracat izni verildiği zaman, ki bu Türkiye geneline geçerli, herkes Satsuma mandalinasını ihraç edebiliyor. Tabii bu Satsuma mandalinasından önceki Okitsu ve Miyamaze cins çeşitlerimiz, onlar daha önce izin verildi. Onlar şu anda herhangi bir problem yok. İhracata gönderebiliyoruz.